Bak benimki daha iyi. Yok, benimki daha. Ha. Evet arkadaşlar, MOTOLÜX F beş serisini size geçen hafta tanıtmıştım. Yani bir iki hafta oldu. Bunu da aylar öncesinde tanıtmıştım. Bu da F dört. MOTOLÜX F beşin ısrarla F dört olduğunu söyleyenlere sağ olsun bir arkadaş İstanbul'daydı, geldi. Şimdi karşılaştırmasını yapacağım size. Soldaki F beş, bu F dört. Şimdi bütün farklarını, avantajlarını, dezavantajlarını anlatacağım. Yan yana geldiklerinde ben F dördü uzun zamandır sürmüyordum. Yani ikisini de şimdi deneyimledim. Gerçekten videonun başında söylemiş olayım. F dört biraz daha iyi. Ama F beşin de işte yükseklik olması falan bazı özellikleri daha iyi. Hepsini anlatacağım. Şimdi ilk önce size farklılıklarını anlatayım ki videonun altını ısrarla bu F beş işte F dört F beş yazan yeri söktükten sonra burası F dört gözüküyor ki bu F dört bunu geri verin yazan arkadaşlar ısrarla yazıyor. Ben diğer videolarda da söyledim yani bu F beş. Tamam, farklılıkları var, işte eksiklikleri var ama bununla bu aynı değil. Şimdi size onları anlatacağım. İlk önce şuradan başlayayım. Zaten şu an açık. Bakın burada vites var. Gördüğünüz gibi. İkinci ve üçüncü vitesi alabiliyor. Burada hız göstergesini şu an güneş olduğu için göremeyebilirsiniz ama şu an yirmi beş yapıyor mesela. Şu an ikinci viteste. Bunu üçüncü vitese alıyorum şu an. Ve gördüğünüz gibi otuz iki otuz üçe geldi. Yani bunun şu sağ kısmında vites işareti var. İstediğiniz gibi değişiklik yapabiliyorsunuz. Sol kısma geldiğimizde F dördün far açma kapama ış-, e, tuşu böyle değil. Şimdi de, onu da göstereceğim. Sinyalleri böyle bir tuşa ait. Korna sesi bile farklı bakın. Şimdi hemen F beşi göstereyim size. Bu da bana ait olan F beş. Şimdi burada vites denen bir şey yok. Gördüğünüz gibi yani vites tuşu yok. Zaten hep ikide gidiyoruz. Şuradaki far böyle açılıp kapanıyor. Yani yukarı doğru getiriyoruz. Basmalı değil. Bu sinyaller de basmalı değil. Böyle yön tuşlarıyla oluyor. Bakın korna sesi bile farklı. Israrla F beş ile F dört aynı diyen arkadaşlara söylüyorum. Gördüğünüz gibi ekranda da zaten iki yazıyor ve hep çevirdiğimizde zaten hepiniz biliyorsunuz en fazla yirmi beşe kadar geliyor. Ama otuz beş gibi gidiyor. Ayrıyeten F dört bize bu şekilde gelmişti. Yani her şey takılıydı. F beşin ben bir tek sinyallerini taktım. İşte pedalları takılı değil. Gerçi bunu pedallarını da biz bisikletçiye taktırmıştık. Burada. O takamadı, sonrasında biz yaptık da. Sonra ekstradan bir ayna taktırmıştık F dörde. Bu koltuk kısmının arkasındaki kesim kendi takılı geldi. F beşe baktığımızda bu kısım yok. Yani takılı değil. Ayrıyeten bu sinyalleri bile çıkartıp kendimiz taktık. Pedalları ben takılmasını önermiyordum zaten. Takmadık. Bir de F dördün en büyük avantajı gördüğünüz gibi bakın yan ayaklığı var.
Şehir içinde kullanılıyor zaten bu araç. Şimdi bunu bu şekilde koyup gidebiliyorsunuz. Ama F beşte yani ayaklık kısmında öyle bir yer yapmamışlar. Yani şurada belki uğraşırsak bisikletçiye falan kendimiz yaptırırız. Ama onun da bir avantajı yok. Yani F dört tamamen bu şekilde gelmişti. En çok arkadaşlar şeye takmış. Burada F beş yazıyormuş. İşte bunu söktükten sonra F dört çıkıyormuş. Yani bunun nedeni zaten bununla şunun aynı olması. Yani gördüğünüz gibi çoğu şeyi aynı zaten makine. Şunu üretmemişler fazladan. Yani F dört yazan yere F beş yapıştırmışlar. Bundan dolayı bu F dört, F dört diyenler var. Yani koltuğu bile farklı. Bakın bu koltuk gayet büyük. Gördüğünüz gibi. Bu biraz daha ufak. Ama şu arka kısmı mesela bence takmadığım için daha kullanışlı geliyor. Ve bunda gördüğünüz gibi MOTOLÜX yazıyor. Yani koltuk kısımları farklı. Bunları ısrarla F dört, işte F beşte aynı diyenleri anlatıyorum. Sonunda yan yana getirebildik. Yani bu iki araç farklı. Şimdi kullanımına gelecek olursak biz arkadaşlar birazdan süreceğiz bunu. Yani hangisi daha kullanışlı, deneyimli falan. Motor gücüne baktığımızda F beş gerçekten yani yokuşları daha hızlı çıkıyor. Belki yeni alet olduğu için olabilir. Yani çünkü biz bunu yaklaşık beş altı aydır kullanıyoruz. Ama bu yeni olduğu için belki yokuşları daha hızlı çıkıyordur. Ve işte fren sistemi biraz daha kuvvetli. Bu da yeniliğinden olabilir. Yani ekstra şu an F beşte diyebileceğim bir şarjı biraz daha hızlı edebiliyor. Şarj kısmı farklı ama bunun da aküsünü çıkartamıyoruz. Yani F dörtte şöyle bir avantaj vardı. Onu da gösterelim. Şuraya getiriyordunuz. Bu anahtarı buradan söküp buraya çıkarttığımızda bu akü çıkıyordu. Mesela bu arkadaş bunu apartman dairesinde oturduğu için çıkartıp üçüncü katta şarj edebiliyor. Ben bunu mecburen bahçede şarj ediyorum. Çünkü bu çıkmıyor, vidalamışlar. Yani bunu söken arkadaşlar da varmış. Ama sökülse de yani altındaki akünün çıkmama durumu var. Yani F dört biraz daha avantajlı. F beş ilk videoda söyledim. Biraz aceleye gelmiş. Hani sanki yapboz şeklinde bize verdiler. Bunu siz yapın dediler. Bayağı bir kurcaladık. Bir de bazı arkadaşlar alarm sistemini sormuşlar. Yani alarm sistemi ne yazık ki bunda yok. F dörtte de çok kolaydı yani aslında. Neden F beşe bunu yapmadılar veya neyini atladılar anlamadım. Şu şekilde kapatıyoruz. Bakın kapattığında bile ses çıkıyor. F beşte öyle bir şey yoktu. Bu kornaya bastığınızda üç kere ötüyor ve alarm aktif hale gelmiş oldu. Şimdi bakın freni sıkacağım. Bakın ilk de uyarı veriyor. Devam ettiğimizde bu şekilde çalıyordu. Ve bu şehir içinde kullanıldığı için böyle bir alarm sisteminin olması oldukça avantajlı. Mesela ben bunu bıraktım, gittim, kafam rahat ediyordu. Ve ofise çıktığımda gayet işte aşağıda diyordu. Ama buna geldiğimizde, şimdi bunda aynı sistemi yapıyorum. Bütün aletlerin aynısı olması lazım. Bakın kapatıyoruz.
Bir kere kornaya basmamız lazım. Hiçbir şekilde alet tepki vermiyor. Bu yüzden de alarm sistemi yok. Zaten ben size bu ön tarafı söktüm, arka tarafı söktüm, her yerini gösterdim. Alarm yok. Bununla ofise çıktığımda ben zaten yan ayaklığı yok. İşte mecburen bu arkadaki kilidi takmamız lazım. Bununla ofise çıktığımda kafam rahat etmiyor ama en kısa zamanda bu en kötü. Daha önce tavsiye etmiştim. Buraya bir tane bisiklet anahtarı alıp, yani kilitleme şeyi alıp buraya kilitleyebiliriz. Yani avantajları var. Fiyat olarak gelecek olursak, tamam biz bunu A yüz birden mesela iki üç yüze almıştık. Ama iki üç yüze aldığımızda bu yedi ay önce falan, altı yedi ay önce almıştık biz bunu. Yani bahardı o zaman. O zaman dolar kuru altı lira falandı. Biz bunu aldığımızda sekizi geçmişti dolar. Yani iki yedi yüze aldık. Şimdi açıp bir bisiklet fiyatına baktığınızda normal bir bisiklete zaten bir milyar falan ediyor. Yani elektrikli kırk kilometre gidiyor. İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Yani avantajları da bunlar. Tamam işte F dörde bakıldığında biraz alt segment gibi duruyor. F beş yazmışlar. Ama dediğim gibi motorunu gü-, güçlendirmişler. İşte şarj etme kısmı biraz daha iyi. Diğer türlü yani piyasadaki elektrikli bisikletlere baktığımızda bayağı bir, e, fiyat segmenti olarak kullanışlı bir araç. Ama illa F dört ile karşılaştırıp şey yaparsanız da F dört daha avantajlı gibi duruyor yani her şeyiyle. Yani aküsü sökülebiliyor, alarmı var. Ama şunu anlatmak istiyorum, ısrarla söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Daha sonrasında sürüş testine geçeceğiz. Bu arkadaşlar F dört, bu F beş. İkisi de aynı alet değil yani. F dördün üstüne sticker yapıştırıp bize F beş verdiler demeyin. Bu araçlar ayrı ayrı üretilmiş. Koltukları ayrı, alarm sistemi ayrı, işte yeri geliyor sadece ekranı işte benzer ve tip olarak benzerlik var. Diğer türleri ayrı. Bu F beş, bu F dört. Şimdi bir de sürüş testinde gösterelim, kamerayı sabitleyelim. Daha sonrasında videoyu bitirelim. Az önce kısa da olsa bir deneme sürüşü yaptık. Yani kilolarımız hemen hemen aynı arkadaşlar. F dört, yani normalde zaten biz daha çok denedik. F dört son yani üçüncü viteste otuz beşte giderken, otuz iki otuz üçte giderken, e, daha F beşi geçiyor. Yani ne kadar bassam da olmuyor. Aslında F beş daha hafif bir araç. Yani F dört biraz daha ağır. Ona rağmen geçiyor. Yani tamam F beş güzel falan dedik ama F dörtle karşılaştırıldığında maalesef F dördün yerinde F beş, F beşin yerinde de F dört olması gerekiyormuş.
Fiyat olarak yani karşılaştırmasını az önce söyledim. Ama yine de yani ben F beşin iki bin dört yüz liralık edeceğini düşünüyorum. Şey iki bin yedi yüz liralık edeceğini düşünüyorum. Tamam bu iki bin üç yüzdü ama yani şu anki şeyde iki bin yedi yüz. Zaten o şikayet edenlerin çoğu da baktığınızda internete üç bin beş yüz civarına koymuş. Yani madem bu araç iki bin yedi yüz yapmıyor, neden üç bin beş yüze satıyorsunuz? Bundan sonraki videoları görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani F beş ile alakalı bir tane daha video çeker miyim bilmiyorum ama bu tarz inceleme videoları devam edecek. İşte belki sonrasında kanalı başka bir, e, şekle dönüştürürüz. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yine sorularınız varsa yorumlarda belirtirseniz F beş ile alakalı veya F dört ile alakalı cevaplamaya çalışırım. Hepinize iyi günler.